Yapakçı, neonatoloji yeni doğan uzmanıyım. Bugün sizlere yeni doğan bir bebeğin bakımında nelere dikkat edilmesi gerektiği konusunda kısa bilgiler sunmaya çalışacağım. Öncelikle hastaneye gelirken bebeğiniz için yanınızda neler getirmeniz gerektiğinden bahsedelim. Doğum sonrası kıyafete ihtiyacımız oluyor. Bebeklerin çıt çıtlı iç body'ye ve üzerine giyecekleri tuluma ihtiyaçları var. Kısaca hanede kalacağınız gün sayısına göre ortalama gün başına 2 tane getirmeniz gerekli. Şapka, eldiven ve çorap getirmenizi istiyoruz. Mevsimine göre örtü ve battaniye olması gerek. Bir tanesi biraz daha ince, bir tanesi biraz daha kalın olabilir. Kış ayları içinde belki bir yelek, ceket gibi bir üst kıyafeti olabilir. Kıyafetlerin önceden yıkanmış ve ütülenmiş olarak hazırlanması uygun olur. Yanınızda bebek bezi getirmenizi de istiyoruz ve aracınızın arka koltuğuna ters şekilde monte edilebilecek, sabitlenebilecek bir ana kucağı ya da puset olarak da tanımlanabiliyor. Bu aparatı da temin etmenizi öneriyoruz. Bebeğin ağırlığına uygun bir puset seçmeniz gerekiyor. Özellikle yeni doğan döneminden itibaren kullanabilen ve yeni doğan bebeğin içine oturtulduğunda başını güzelce sabitleyebilecek uygun aparatlar olan bir puset seçebilirsiniz. Taşımanın doğru şekilde yapılabilmesi için puseti hastaneye gelirken beraberinizde getirin ve sağlık personelimizden bebeğin içine nasıl yerleştirileceği ile ilgili bilgi alın. Tüm bebeklerin taburculuk sonrasından itibaren trafikte seyahat ettikleri her zaman için bu pusetin kullanılması gerekmektedir. Bu güvenlik için çok önemli bir ayrıntı. Arka koltuğa yerleştiriyoruz bu pusetleri. Bebeğin sırtı sürücüye gelecek, yüzü arkaya bakacak şekilde yerleştirilmesi gerek ve araç hareket halindeyken bebeğin koltuktan çıkarılmaması gerekiyor. Doğada tüm memelilerde olduğu gibi insan yavrusu için de emzirme en doğal beslenme şekli. Tüm bebekler ilk 6 ay sadece anne sütüyle beslenirler. Doğum sonrası ilk birkaç saatlik dönemde bebekler çok uyanık ve aktif olurlar ve bu dönemde emmeye teşvik edilmeleri ve bu konuda da sabırlı olunması çok önemlidir. Bebeklerin çoğu günde 8 ila 12 beslenme yaparlar. Fakat bu ilk birkaç saatlik uyanıklık döneminden sonra bazı bebekler uyku periyoduna geçebilirler. Bu birkaç gün sürebilir. Emme konusunda aktif ve istekli olduğu her dönemde bebeğinizi emmeye teşvik etmelisiniz. Uyuduğu zamanlar uzun sürdüğünde de günde 8 beslenme hedeflersek 3 saatte bir uyandırılıp emmeye teşvik etmenizi bebeğinizi tavsiye ederiz.
Aslında bu uyku uyanıklık dönemlerine baktığımız zaman bebeklerin en iyi beslenmeyi kendileri uyanıp aktif olarak emmek istedikleri zaman olduğunu keşfedeceğiz. Fakat bu dönem genellikle 4 ila 7 günden sonra oturur. Bizler bütün bebekleri doğum sonrası 4. 7. gün arasında poliklinikte değerlendiririz. Emme ritimlerini, kilolarını, sarılıklarını kontrol ettikten sonra da bebeklerin kendi ritimlerini takip etmeleri konusunda aileleri bilgilendirir ve destekleriz. Bir emzirme seansı genellikle 20 ila 40 dakika arasında değişebilir. Bu bebekten bebeğe değişir. Bazen daha kısa süre emerek de bir bebek ihtiyacı olan besini karşılayabilir. Bir bebeğin kendine has bir emzirme ritminin oluşması bazen 40 günü bulabilir. Bu dönemde de anne ve bebeğe karşı nazik ve anlayışlı olmak gerekir. Bu dönemde anneler çevrelerinden değişik öneriler alabilirler. Ama bizler bu dönemde annenin özellikle bebeğinin ritmine kulak vermesini ve kendi ritmini takip etmesini öneririz. Yeni doğan bebekler günde 8 ila 12 saat uyurlar. Başlangıçta anne karnındaki uyku uyanıklık ritmini takip ettiğini bebeğinizin fark edersiniz. Genellikle bu günün 12 saatini biraz daha uykulu, 12 saatini biraz daha uyanık geçirirler. Bu kendine has düzenin oluşması için de yine zamana ihtiyaç vardır. Özellikle ilk haftalarda bebekler annelerinin kucağında uzun süre kalmayı tercih ederler ve genellikle uykuya burada dalarlar. Bazı bebeklik gazı çıkartıldıktan sonra uykuya yönlendirilir ve bu şekilde daha kolay uyurlar. İlk bir yıl süreyle bebekler için en güvenli uyku pozisyonu düz zeminde yastıksız, şapkasız ve sırt üstü yatırılaraktır. Yan pozisyon bebekler için güvenli değildir. Bu genel kanının aksine bir uygulamadır. Yüzüstü pozisyonları da zaten önermiyoruz bebek yatışında. Bazen bebekler farklı ortamlarda uykuya dalsalar da uzun süreli uykuya yönlendirilmelerinin sırt üstü olması gerekir. Sağlıklı bir bebek için bir reflü yatağı temin etmenize gerek yoktur. Bebek yatağının özellikle karyola içine tam uyumlu olmasına dikkat etmelisiniz. Çünkü kenarda kalan boşluklar bebek için riskli olabilir. Uyku zemininin sert, çarşafların yatağa tam olarak geçirilmiş olması gerekir. Yatak içerisinde yastık, peluş oyuncaklar ya da sert malzemelerin bulunmaması gerekmektedir. Yorgan kullanımı da bebekler için uygun değildir. Bebeklerin uyku sırasında üzerlerini gövdelerini tam saran bir battaniye ile yapmanızı tavsiye ederiz ve koltuk altlarından örtüyü geçirerek uykuya yönlendirmelisiniz. Bunun için uyku tulumlarını da kullanabilirsiniz.
Bebeklerin çoğu ilk idrarlarını 12 ila 24 saat içerisinde, yani doğum sonrası ilk 12-24 saat içerisinde yaparlar. İlk dışkı çıkışı da genellikle 48 saat içerisinde gerçekleşir. İlk çıkan dışkı siyah renkli, biraz yapışkan ve adına mekonyum dediğimiz bir dışkıdır. Takip eden günlerde bu dışkı yeşil renge dönüşür. Daha sonra da yaklaşık 4. gün civarında sarı, sulu, içinde minik taneler olan anne sütü dışkısı dediğimiz dışkıya dönüşür. 4. gün civarında bebekler ortalama olarak günde 4 kez idrar ve 4 kez dışkı çıkartırlar. Bazı bebekler sonrası takip eden dönemlerde her emdikleri kadar, emme sayısı kadar dışkı yaparken bazı bebekler de 3-4 günde bir kez dışkı yapabilirler. Bunların hepsi normal kabul edilir. Bebekler doğumdan sonra bir miktar kilo kaybederler ve bu normaldir. Yaklaşık olarak 3. gün civarında %6 ila 8 oranında kilo kaybı olur. Yani doğum kilolarının %6 ila 8'ini kaybederler. Kilo kaybı %10'a ulaşmışsa ya da geçmişse de poliklinikte yakın takibi gerekir bu bebeklerin. Zaten bahsettiğim gibi biz bebekleri doğum sonrası 4 ila 7. gün civarında bir poliklinik kontrolüyle değerlendirip size sorduğumuz bazı objektif kriterler eşliğinde bebeğinizin kilosunu takip ederiz. Yine sarılık yeni doğan döneminde sıkça karşılaştığımız bir konu ve aileleri de aslında en çok tedirgin eden konulardan birisi. Yaklaşık 3 bebekten ikisi bir miktar sararır ve de bu sarılık günler içerisinde, ilk 5 gün içerisinde artış gösterir. Önemli olan bizim normal kabul ettiğimiz limitler içerisinde bu sarılığın takip edilmesidir. Bazen de bu limitleri aşan durumlarda bir hastane yatışıyla bebeklere fototerapi dediğimiz bir tedavi uygulamak durumunda kalabiliriz. Ortam sıcaklığı nasıl olmalıdır? Bebekler aslında zannettiğimizin aksine çok sıcağı sevmezler. Bizler 22-24 derece oda sıcaklığında nasıl rahat edersek bebekler de yine 22-24 derece oda sıcaklığında rahat ederler ve bu ortam sıcaklığında çok fazla giydirilmelerine de gerek yoktur. Bu ortam sıcaklığında ısı regülasyonu normal olan bir erişkinin giydiği kat sayısının bir kat fazlası şeklinde giydirilmesi bebekler için yeterlidir. Doğumdan sonra 48 saatten sonra bebeklerinize banyo yaptırabilirsiniz. Biz hastanede bazı tıbbi şartlar haricinde bebekleri yıkamıyoruz. Çünkü ısı regülasyonlarını korumaları için bu süreye ihtiyaç vardır. Fakat eve gittikten sonra serbestçe banyo yaptırabilirsiniz. Yine bu noktada göbeği düşmeden banyo yaptırabilecek miyiz sorusu gelir. Evet, bebeklerin göbeği düşmeden banyo yaptırılabilir.
Önemli olan göbeğin kuru tutulmasıdır. Göbek doğumdan sonra bir miktar böyle gördüğünüz şeffaf renk giderek sertleşir, siyah renge dönüşür. Ama göbek için herhangi bir uygulama yapmayız. Mümkün olduğu kadar kuru kalmasını sağlarız. Hatta bebeğin bezini bağlarken de dışında kuru kalmasını sağlarız. Banyo yaptırdığınız zaman da doğal olarak göbek ıslanır ama sonrasında göbeği kuruttuğunuz zaman yıkamakla yıkamamak arasında tabii bir fark olmaz. Suyun sıcaklığı yaklaşık 35-37 derece olarak ölçülmelidir. Ama her zaman suyun sıcaklığını bir dereceyle ölçmek pratik olmayabilir. Klasik yöntemle dirseğinizi suya koyduğunuz zaman herhangi bir sıcak ya da soğuk hissetmediğiniz bir su sıcaklığında bebeğinizi güvenle yıkayabilirsiniz. Ortam sıcaklığı belki banyo sırasında 1-2 derece artırılabilir. Bir ayrıntı, göbeğin düştüğü gün bebeğe banyo yaptırmamalısınız. Çünkü o dönemde göbek çevresinde bir miktar kanama ve pıhtı gözlemleyebilirsiniz. Her banyoda temizleme jeli ya da şampuan kullanmanız gerekmez. Çünkü bunları sıklıkla kullanılması bebek cildinin kurumasına neden olur. Haftada bir ya da iki şampuan yeterlidir. Onun dışında isterseniz her gün, isterseniz gün aşırı bebeğinize düz suyla banyo yaptırabilirsiniz. Alt değiştirme için en uygun zaman bebeğinizin aç olduğu beslenme öncesi dönemdedir. Çünkü karnı tok olduğu zaman alt değiştirme işlemi sırasında kusabilir. Alt temizleme için en uygun malzemeler ılık su ve pamuktur. Bu temizlemek için yeterlidir. Bazı ıslak mendiller, işte alkol içermeyen bebek cildiyle uyumlu ıslak mendiller de kullanılabilir. Ama ev ortamında düşündüğümüz zaman ılık su ve pamuk bebek cildi için yeterlidir. Bez bölgesini kuruladıktan sonra da yine tahrişleri önlemek için bir bariyer oluşturmak amacıyla idrar ve dışkıyla bebek cildi arasında bir bariyer oluşturmak amacıyla pişik önleyici bir kremi ince bir tabaka olarak sürmeniz uygun olacaktır. Bebekler sıklıkla hıçkırırlar. Bu çoğunlukla midelerinin dolu olmasından kaynaklanır. Bir miktar hava yutukları için de bu olabilir. Hıçkıran bebekler için telaş etmenize gerek yok. Bebeğinize bir zararı olmaz. Gazını çıkarttıktan sonra en son emdiği memeden birkaç kez emmesini sağlamak ve birkaç yutkunma hareketi yapmasını sağlamak bebeğin hıçkırığının geçmesini sağlar. Yine bebekler günde birkaç kez özellikle üstleri açıldığında öksürebilirler, hapşırabilirler. Bunlar da kendi kendine solunum yollarını temizlemesi için bebekler için doğal reflekslerdir. Bunlar için de endişelenmenize gerek yoktur.
Doğumdan sonra bebekler için hastanede hangi uygulamaları yapıyoruz? Kısaca bundan da bahsetmek istiyorum. Doğum sonrası bebeklere K vitamini uyguluyoruz. Bu uygulama kas içine yapılıyor. K vitamini eksikliğine bağlı çok ciddi kanamalar olabilir bebeklerde. Çünkü K vitamini kanama yollarında işe yarayan bir vitamindir. O yüzden bunu önlemek amacıyla mutlaka uygulanması gerekiyor. Sonrası hepatit B aşısı uyguluyoruz bebeklere. İlk aşıları hepatit B aşısı olarak uygulanır. Sonra eve giderken size aşı kartını veriyoruz ve bundan sonraki aşılarını nasıl takip edeceğiniz hakkında da bilgilendiriyoruz sizleri. İlk 24 saatini dolduran bebeklere birinci numune topuk kanını alıyoruz. Dördüncü, beşinci günkü kontrollerinde de ikinci numune topuk kanını alıyoruz. Bu topuk kanı çok önemli çünkü ülkemizde yeni doğan bebeklerde bu topuk kanlarından 5 tane önemli hastalığın taraması yapılıyor. Bu hastalıklar fenilketonüri, konjenital hipotiroidi, biyotinidaz eksikliği, kistik fibrozis ve konjenital adrenal hiperplazidir. Bu hastalıklar erken tanısı mümkün olan, tanı konduğu zaman da tedavisi mümkün olan ya da bir takım önlemlerin alınması mümkün olan hastalıklardır. O yüzden iki kere topuk kanı alınması bebeklerimiz için çok önemli. Bu topuk kanları Sağlık Bakanlığı'nın merkez laboratuvarlarında çalışılıyor ve şüpheli bir durum olması ya da tanıyı bu hastalıklardan birinin olması ihtimali olan durumlarda bilgiler, aile önceden vermiş olduğunuz bilgiler aracılığıyla size ulaşılıyor ve bilgi veriliyor. Hastanemizde tüm yeni doğan bebekleri 24 saatlerini doldurduklarında kritik konjenital kalp hastalığı taraması yapıyoruz. Ve ilk 72 saat içerisinde de işitme taraması yapıyoruz ve taburcu olmadan önce bu konuda sizleri bilgilendiriyoruz. Yine uygulamalarımızdan birisi D vitamini başlanması. Tüm bebeklere doğum sonrasında biz hastanemizde ilk bir günden sonra başlıyoruz. İlk bir hafta içerisinde D vitamini başlanır ve 400 ünite D vitamininin de bir yıl süreyle tüm bebeklere verilmesinin devam etmesi gerekir. Bugün kısaca bahsetmek istediğim konular bunlar. Sizlere bebeklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.